Merhaba sevgili izleyiciler. Nahl suresi yedinci bölümle devam ediyoruz. otuz üçüncü ve otuz beşinci ayetler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O inkarcılar ille de kendilerine meleklerin gelmesini yahut Rabbinin emrinin gelmesini bekliyorlar. Onlardan öncekiler de böyle yapmıştı. Allah onlara haksızlık etmemişti. Fakat onlar kendilerine haksızlık etmişlerdi. otuz dört. Sonunda yaptıklarının kötülüğü yine kendilerine dokundu ve alay ettikleri şey onları kuşattı. otuz beş. Müşrikler dedikiler, dediler ki, müşrikler dediler ki, Allah isteseydi ne biz ne de atalarımız ondan başkasına tapardık. Hiçbir şeyi de ona rağmen haram saymazdık. Onlardan öncekiler de işte böyle yapmışlardı. Peygamberlerin görevi açık seçik tebliğden başka bir şey değildir. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsir otuz üçüncü ayet. İman etme fırsatları varken bunu değerlendirmeyen inkarcılara yönelik bir eleştiri veya uyarıda bulunulmaktadır. Çünkü melekler gelip de ruhlarını bedenlerinden ayırdığında veya Rabbin emri geldiğinde, yani Allah tarafından hak ettikleri bir belaya maruz bırakılarak varlıklarına son verildiğinde artık iş işten geçmiş, iman edip ahiret hayatını kurtarma fırsatı ebediyen kaybedilmiş olacaktır. Ayet önceki inkarcıların da aynı yanlışlar yaptıklarını hatırlatarak bu yüzden felakete uğradıklarını ima etmekte. Allah'ın onlara haksızlık etmediğini fakat onların kendilerine kötülük ettiklerini bildirmektedir. Müşrikler Hazreti Muhammed'in peygamberliğini kabul etmelerinin şartı olarak kendilerine melekleri getirmesini isterlerdi. Bu yoruma göre ayette onların bu isteklerine işaret edilmekte ve eğer böyle melekler gelip de onun peygamberliğinin gerçek olduğunu apaçık ispat ederlerse artık onların iman etmekle yükümlü kılınmalarına gerek kalmayacağı bildirilmektedir. Çünkü müşriklerin istekleri gerçekleştirilecek olsa iman, gaibe inanma ve dolayısıyla bir imtihan konusu olmaktan çıkar ve artık her şey bitmiş olurdu. Bu paragrafı yeniliyoruz sevgili izleyiciler. Müşrikler Hazreti Muhammed'in peygamberliğini kabul etmelerinin şartı olarak kendilerine melekleri getirmesini isterlerdi. Bir yoruma göre ayette onların bu isteklerine işaret edilmekte ve eğer böyle melekler gelip de onun peygamberliğinin gerçek olduğunu apaçık ispat ederlerse artık onların iman etmekle yükümlü kılınmalarına gerek kalmayacağı bildirilmektedir. Çünkü müşriklerin istekleri gerçekleştirilecek olsa iman gaybe inanma ve dolayısıyla bir imtihan konusu olmaktan çıkar ve artık her şey bitmiş olurdu.
otuz dört ve otuz beşinci ayetlerin tefsiri. Müşrikler inanmak için ihtiyaç duyulan bütün delilleri ortaya konmasına rağmen Allah'ın birliğini ve ahiret hayatını inkarda direnme, direndikleri, şayet gerçekten doğru söylüyorsanız bu tehdit hani ne zaman gelecek, gerçekleşecek? Yasin kırk sekizde olduğu gibi. Gibi anlayıcı sözlerle ahiret inancını ciddiye almadıkları, peygamberi yalancılıkla suçlayıp ona karşı savaş açtıkları, Allah'ın hükümlerini tanımadıkları ve sonunda da kalkıp Allah isteseydi bütün bunları yapmazdık, atalarımız da yapmazdı diyerek Allah'ı suçlamaya kalkıştıkları, böylece güya irade özgürlüğünü inkar ederek bir tür sorumsuzluğu savundukları için sonunda bütün bu yaptıklarının kötülüğü yine kendilerine dokundu ve alaya aldıkları şey onları çepeçevre kuşattı. İnkar ve isyanlarının mahkumu oldular. Kötü akıbetlerini yapıp ettikleri yüzünden yine kendileri hazırladılar. Kendileri hazırladılar. Halbuki Hazreti Peygamber putperestlerin tuttukları yolun kendilerini böyle bir akibete götürdüğünü onlara zamanında açık açık bildirmişti. Onun görevi de insanlara doğru ve yanlış, iyi ve kötü hakkındaki ilahi kaynaklı bilgileri eksiksiz duyurup onları sorumlulukları konusunda aydınlatmaktan ibaretti. Evet sevgili izleyiciler, yedinci bölümü tamamladık. sekizinci bölüme kadar esen kalın.